Öncelikle herkese merhabalar. Bugün sizlere Thomann'dan almış olduğum Harley Benton Fusion üç modelini göstereceğim. Bu Floyd Rose'lu modeli ve humbucker humbucker yani H H F R diye geçiyor uzantısı. Ve bu rengi yaklaşık bir yıldır falan satılmıyor. Kendi sitesinden de kaldırıldı. Her yerden kalktı. Bunun biraz daha koyu olan versiyonu satılıyor. Bu gitarı alması sebebim aslında çok sevdiğim bir renk değil ama yani yaklaşık iki yıl önce falan Guthrie Govan'ı çok fazla dinliyordum ve onun gitarına inanılmaz derecede benzediği için bu gitarı tercih ettim. Ki bence inanılmaz benziyor diye düşünüyorum. Bu arada hala abone değilsen, abone olursan çok sevinirim ve beğenip yorum atarsan da süper olur. Yaklaşık iki yıldır bende ve çok fazla çalmıyordum şimdiye kadar. Aslında yaklaşık beş yıldır falan bir gitar çalmıyorum. Aslında bir müzisyen de değilim. Sadece evde böyle takılayım. Güzel ses gelsin. Tek derdim buydu. Stream Deck Plus alırken yanında biraz bunu da getirdim. Aslında bunun yanında Stream Deck Plus'ı getirmiş gibi oldum ama bir şekilde gümrükten bin iki yüz lira vererek kurtardım ve inanılmaz da memnunum. Şimdi tanıtımlarda her zaman önce ağaçlardan bahsedilir ki ben de öyle yapayım. Bunun gövdesi biraz alışılmışın dışında nyatoh diye bir ağaçtan yapılan bir gövdesi var. Tabii ön tarafı maple, flame maple dış yüzeyi kaplaması maple. Kaplama da tabii tınıyı biraz değiştiriyor, yani biraz daha tizleştiriyor açıkçası. Ama nyatoh ağacı normalde Ibanez'in Q serisi yani headless gitarlarda kullanılıyor ve Ernie Ball Music Man, Music Man değil de Ster-, Sterling diye bir modeli daha var. Music Man'in bir alt versiyonu. Onda da bayağı bir kullanılıyor bu ağaç. Sapa gelecek olursak bu, bu aslında maple bir sap. Fırınlıyorlar. Bayağı cayır cayır fırınlıyorlar. Aşırı bir ısıya maruz kalıyor. İçindeki nem oranı inanılmaz derecede düşüyor ve bu sayede sapı tamamen kurumuş oluyor. Bu arada gövdeye de aynı şekilde uygulanıyor bu ısı. Aynı zamanda rezonansı da çok fazla artıyor. Yani diğer gitarlara göre bunun sustain'i, yani akustik olarak hiçbir şeye bağlamasanız bile sustain'ini bayağı duyabiliyorsunuz açıkçası. Bunun avantajı ne? Bunun içindeki nem tamamen gidiyor. Aynı şey olayı gibi, hani bu eski gitarlar daha iyi tınlar derler ya, yani daha da fazla kuruyor gibi. Bunu biraz daha hızlandırıyorlar aslında. Hatta Shure gitarlarda başladı diye biliyorum ilk. Hatta Rap Beach, Rap Beach için mi? Cenk Eroğlu'nun anlattığı bir Shure Koa gitarı var. Onu anlattığında bayağı detaylı dinlemiştim. Bunun ısı olayı bambaşka. Tabii Shure inanılmaz bir mühendislikle yapıyor. O apayrı bir konu. Bildiğin ikisinin rezonansına bakıyor. Gövdeyle sapın rezonansı birbirine hangisi uyumluysa onları birleştirip bir araya getiriyorlar gitarı. O bambaşka bir kafa ama bu da insanın içine bir şey yapıyor. Neyse, burada fretlere gelecek olursak. Bakın bu arada fretlerde şöyle bir durum var. İki taraftan da istediğiniz kadar elinizi sürtseniz de, ne kadar bastırırsanız bastırın, asla ne batma ne bir çapaklanma, hiçbir şey yok. Yani ben bunu Uzun zamandır hissetmiyorum hiçbir doğru düzgün bir gitarda. O kadar güzel ayarlanmış ki bu. Ya da ben hep değişmiş olan kötü fretlere denk geldim de olabilir. Fretlerde paslanmaz çelik medium jumbo fret kullanılmış. Bu da paslanmaz çelik olmasının çok güzel bir avantajı var. Eğer sadece evde çalıyorsanız ya da sürekli tel değiştirmek istemiyorsanız genelde elixir teller ya da paslanmaz çelikte olan teller tercih edilir ki çok uzun ömürlü olsun ki ben hiç telleri değiştirmedim. iki yıldır üzerinde fabrikasyon telleri var. Onlar da paslanmaz çelik olduğu için inanılmaz derecede hala kayıyor sorunsuz bir şekilde ve fretlere asla hasar vermiyor. Eğer diğer paslanmaz çelik fret değil de nikel bir fretlere sahipseniz paslanmaz çelik teller fretleri zamanla biraz aşındırıyor ve fretleri sıkıntıya sokabiliyor. Yani bazı gitarlarda görürsünüz belki böyle iz oluyor. Onlar paslanmaz çelik tel kullanıp nikel fret kullanmaktan oluyor genelde. Bunların haricinde burada fretboard da aynı şekilde Flamed Maple, bu da bayağı közlenmiş, cayır cayır böyle bir ve sapımızın arkası burası Modern C diye geçiyor ve çok rahat. Diğer kütük gibi C'lere hiç benzemiyor. Ben mesela onlara çok alışkın değilim. Ben aslında Ibanez gitarları bayağı seviyordum. Normalde ince sap severken bir anda buna tutuldum açıkçası. Ve bu arada telleri ben fretlere çok fazla yakın kullanıyorum. Belli olur mu bilmiyorum ama kendimi gizleyemedim. Tabii biraz sap ayarı yaparak bu şekilde çevirdim. Hatta sap ayarı da yetmedi. Ben bu Floyd Rose, ya bu Floyd Rose biraz dışarı doğruydu. Ve ben bu vidaları biraz sıkarak, tabii önce telleri gevşeterek bu Floyd Rose'u biraz daha gömdüm. Hatta şuradaki sustain block biraz daha bu tarafa çıktığı için artık arkadaki kapağı kapanmıyor. Ki zaten şimdiye kadar hiçbir gitarımı kapaklı kullanmadım. Bu şekilde gayet rahat ediyorum. Sonra manyetiklere gelecek olursak Roseville diye manyetiğe sahip. Tabii ortalarda da aynı zamanda. Yani çok çok kötü manyetiğim hiçbir zaman olmadı. En kötüsü bu I N F üçler dörtler var ya, R G serisiyle gelen en kötü manyetiğim oydu. O kıvamda diyebilirim. Tabii bir DiMarzio I B Z'ler falan oluyor. Bu yirmi beş elli beş mi yirmi beş elli serilerinde. Onlar bence biraz daha iyi diye düşünüyorum. Eğer böyle bir gitarınız varsa o tarz manyetiklere bakabilirsiniz. Bir seviye atlatmak için. Yani ben buna sıfırdan bir manyetik seti al- almaya kalksam gitardan daha pahalı bir manyetik seti almış oluyorum. Burada direkt Floyd Rose markasının orijinal bin serisi var. Bu da inanılmaz stabil çalışan, hatta kolunu görüyorsunuz. Şöyle de İstediğiniz kadar sallayıp sarsabilirsiniz. Sebebi şu, ben daha önce çok fazla bu Floyd Rose'lardan çok çektim. İnanılmaz çektim. Şurada benim de belalı bir Floyd Rose'um da var. Ve inanılmaz iyi Japon olan. Bu bildiğin Steve Vai'nin kullandığı modelini tam hatırlamıyorum. Direkt o Floyd Rose var elimde. O bile bana illallah ettirdi. Çünkü eski gitarlar asla kullanılmıyor. O sürekli tel kopartıyordu. Yani şöyle bende aşırı bir şekilde yüklendiğinizde çıt atıyor. Yani buranın törpülenmesi gerekiyor. Böyle sıkıntılar çok fazla yaşadım. Floyd Rose'u çok fazla kullanan biriyim. Hatta Ibanez'in şu Floyd Rose'un iki vidasını, vidasının yuvasını bile kırdığımı hatırlıyorum. Bir de bu Ibanez'in Kore bir R G üç yüz yetmişti diye hatırlıyorum. Sağ olsun Bursa'da Akkafa var. O inanılmaz ilgilenip çok güzel de bir şekilde yapıştırmıştı ama yine de o korkudan sonra bir daha şu Floyd Rose'u hiçbir zaman doğru düzgün sallayamadım. Ibanez kullanırken bazen işte blues çalasım geliyordu veyahut da blues öğrenesim geliyordu ama sanki o tonu yakalayamadığımda sanki blues böyle tat vermiyor gibi bir hissiyat oluyordu. Bu arada ben asla müzisyen falan değilim. Ben sadece evde bundan, yani gitardan güzel ses gelsin. Ben her türlü kafama göre takılayım. Notaymış, oymuş, buymuş hiçbir şeyi umursamıyordum açıkçası. Sadece gitardan düzgün bir sound alayım. Hatta bir sürü de ekipmanım oldu bu ton takıntısından dolayı. Ama çok fazla yüzüm gülmedi. Neyse işte bir Ibanez'e bakıyorum. Ondan sonra onu satıp Fender'e geçeyim diyorum. Belki biraz blues falan öğrenirim. Sonra Fender alıyorum. üç beş denerken bakıyorum yirmi dördüncü perdeye dayanan cover parçaları oluyor mesela. Bu sefer diyorum ki bu neden yirmi bir perde? O yüzden yirmi dört perde takıntım da var. Neyse. Oraları daha fazla uzatmayayım. Ta ki yine bu gitara kadar. Çünkü bu gitarın gövdesi de nyatoh ağacı, e, ıhlamur ağacına göre çok daha sağlam hem de çok daha sert yapıda bir ağaç olduğu için buna, yani bu gövdeye inanılmaz güveniyorum bu konuda. Ee, tabii bunlar ısı işleminden geçtiğinde ekstra sağlamlaşıyor, ekstra güçleniyor da diyebilirim. Bu da biraz daha sizin esnek kullanmanıza yardımcı oluyor. Yani istediğiniz her şeyi cayır cayır yapabiliyorsunuz. Hemen bir akoruna bakalım.
Anlatmaya gerek yok zaten. Olay böyle. Asla da akor kaçırmıyor. Şimdi bir tek e, manyetikleri bence biraz kötü demiştim. Ve ekstra burada volume potansının altında ton, ton potansında şöyle bir güzellik var. Bunu push pull yapmışlar. Bunu pull olarak, yani çektiğinizde artık manyetikler humbucker'dan çıkıyor, single'a dönüyor. Hatta küçükten de bir sesini dinleteyim. Single'lar bu arada çok güzel çalıştı. Çıtır çıtır. Anında bir karakter değişikliği diye böyle gidiyor. Ya burgulara hiç gelmiyorum. Zaten burada kilit sistemi var. Burgularıyla akor yaptıktan sonra kilidi kilitliyorsunuz. Burguyla bir ilişkisi kalmıyor. Ee, ama markası ne diye bakarsam Groover yazıyor. Burgulardan açıkçası hiç anlamam çünkü hayatım boyunca hep burgulu, şey hep kilitli sistem kullandım. Sonra gitarın en kötü yanı tabii ki de manyetik. Örneğin bir bu akustik amfisi. Middle'a, orta manyetiğe geçtim. Aslında orta manyetik yok. Her ikisini aynı anda çalıştırıyor. Neck'e geçtim. Tabii bunun şöyle güzel bir yanı var. Bu ton ton potansın push pull sistemi yapmışlar. Ben bunu çekiyorum kendime doğru. Artık Kapattım. Bu ya birçoğunuz biliyordur ama ben yine de açıklayayım. Şimdi bunu pull yaptığınızda, çektiğinizde bu humbucker single'a ayrılıyor. Bir tanesi çalışmıyor. Sadece tek olarak single manyetik olarak çalışıyor. Ortaya aldığınızda iki tane single çalışıyor. İki tanesi de ölüyor. İki tanesi de kapanıyor. Yukarı aldığınızda da sadece bir tanesinin single'ı çalışıyor. Örneğin şimdi humbucker'a çevireceğim. Arada dağlar kadar fark var. Ee, bu gitarı da yani şu özellik gitarı çok fazla ön plana çıkartıyor. Çünkü bunda maple sap kullanıldığı için hem o çıtır çıtır sesleri de duyabiliyoruz şöyle. Şimdi yavaş yavaş clean diye clean drive'a doğru gideriz. Bahsetmediğim başka bir şey var mı? Zaten volume potundan, potansından bahsetmeme pek gerek yok diye düşünüyorum. Onun haricinde e, ben bu arada sap ayarı yaptım ve ben biraz alışılmışın dışında sap ayarı yapıyorum açıkçası. Yani teller bildiğin neredeyse değmek üzereyken ayarlı. Yani fretlere değecek kadar yakın kullanıyorum açıkçası. Ve bu sebepten dolayı önce bir sap ayarı yaptım. Sapla bayağı yakınlaştırdım. Ya biraz dengeyi yakalamak için açıkçası ben Floyd Rose'u biraz şöyle içeri doğru gömdüm diyebilirim. Nasıl gösterebilirim? O da şuradan sustain block biraz dışarı taştığı için şuradaki arkasındaki kapak kapanmıyor şu an. <clears throat> Zaten hiçbir gitarımın arkasında hiçbir zaman kapak kullanmadım. Çünkü sürekli telim koptu. Sürekli bunların ayarlarıyla uğraştım. Yok on numara tel, yok o, yok bu. Şur- sürekli şuradaki e, tansiyon değiştiği için buralarla oynama gereği duyuyordum. O yüzden de sürekli bir kapak açık <clears throat> gezme vakasıyla gitar çalmaya çalıştım. Ama bunda henüz buraya daha hiç dokunmadım. Sadece işte bunda da kapak kapanmıyor şansa. Zaten pek de ihtiyaç yok açıkçası. Şimdi biraz tonlardan da bahsedeyim. Başka bahsetmediğim bir şeyi olduğunu sanmıyorum. Bu arada bu kavrulmuş olayına tekrar girecek olursak bu inanılmaz bir rezonans sağlıyor diğer gitarlara göre. Yani bir gül ağacına göre ya da bir maple'a göre inanılmaz bir sustain sağlıyor.
Yani örneğin buradan çıkıp bir Nunchuck plugin'ine girelim. Nunchuck'ta da bir clean açalım. En alttan başlayalım. Delay ve reverb'ü kapatayım. Ya da uzun basarak bir tane yaylı reverb açalım. Onu da long değil de biraz daha medium yaya aldım. Bu arada sürekli aynı şeyi çalmak istiyorum. Çünkü yani diğerleriyle arasında bir farkı görmek için, yani farklı şeyler çaldığımda farklı tınlayacak ve bu sizin kafanızı karıştıracak. Ben deminki şeyden devam edeyim. Tekrar başlayayım hatta en alttan. Panam da aynı olsun. Mid, mid'e alıyorum. Ve neck'e alıyorum. Ve burada single coil yapıyorum. Mid'e aldım. Neck. Humbucker yapar yapmaz ve single coil. Şimdi biraz daha şöyle overdrive yapmak istiyorum. Onun için de low heat diye bir Humbucker yaptım. O sıcaklık anında gidiyor. Mesela single aldığımda mid'e al, mid'e alıyorum. Bridge, neck'e alıyorum. Single, single coil'de. Mesela direkt şuradan da bir bakalım. Aynısını tekrar humbucker'da yapıyorum. Bu arada bak, gate'i tamamen kapatıyorum. Bu arada single'ın da en büyük dezavantajı, yani bir Fender'in en büyük dezavantajı tabii biraz tat da veriyor ama noise sorunu. Ve humbucker yapıyorum. Direkt cızırtı, gürültü bayağı gitti. Açıyorum. Açtım. Single şu an. Humbucker. Bu arada keşke bu ya Guthrie Govan Charvel gitarındaki ya ki gibi ya bir switch olsaydı ya da böyle push push'lar var ya, push push olsaydı inanılmaz güzel olurdu. Şunu çekmek biraz işkence olabiliyor. Biraz da şöyle ritim olaylarına bakalım.
Single'da deneyelim. Next. Yani kısaca özetlemek gerekirse gitar işçilik olarak inanılmaz iyi. Bakın bu arada fretlerde şöyle bir durum var. İki taraftan da istediğiniz kadar elinizi sürtseniz de ne kadar bastırırsanız bastırın asla ne batma ne bir çapaklanma, hiçbir şey yok. Yani ben bunu uzun zamandır hissetmiyorum hiçbir doğru düzgün bir gitarda. O kadar güzel ayarlanmış ki bu. Ya da ben hep değişmiş olan kötü fretlere denk geldim de olabilir. Ama yani sonuç olarak hep Ibanez'in Prestige olan on beş yetmiş gibi gitarlarıyla da çok ilgilendim. En son bir S modeli vardı. Tam olarak hatırla, tam olarak hatırlamıyorum modelini ama ya o bile bu kadar güzel bir işçiliği yoktu açıkçası. Tamam, Prestige'lere bir şey demiyorum. İnanılmaz güzeller ama yani benim aldığım dönemde gitarlar çok kötü durumdaydı. Eminim şu an birçoğu, yani sahibinden de satılan birçoğu kötü durumdadır diye düşünüyorum. Çünkü elimden bayağı bir, neyse bunu daha fazla uzatmayayım. Elinizde çok eski bir gitar varsa dediğimi anlıyorsunuzdur diye düşünüyorum daha önce. Çünkü hiç benim sıfır gitarım olmadı. Belki de o yüzden bu şekilde düşünüyorumdur. Neyse, diyeceklerim bu kadar. Eğer sorularınız olursa her türlü cevaplayabilirim. Aynı zamanda bu arada katıl butonunu da açtım. Oradan e, yanıtlarınızı videolu bir şekilde de cevaplandırabilirim. Ortalama bildiğim her şeyin videosunu açıklamalı bir şekilde size cevaplarım. Bu Logic Pro olur, gitar olur. Aslında bir müzisyen değilim ama sadece evde kendi çapımda ilgileniyorum. Neyse, şimdilik benden bu kadar. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim ve kanalıma abone değilseniz, zili açmasanız bile abone olursanız çok sevinirim. Ve tabii beğenip yorum yaparsanız da ekstra sevinirim.
Böyle. Yani beni son zamanlarda mutlu eden tek gitarlardan biri. Ve bu arada Endonezya üretimi bir gitar. Çin falan da değil. Öyle de bir güzel yanı var. Ve inanılmaz da güzel yapıyorlar. Dediğim gibi bence en kötü yanı bu iki manyetik. Bunları değiştirebilirsem inanılmaz güzel olur diye düşünüyorum ama şimdilik bakacağız. Çünkü gitarın fiyatına falan yaklaşıyor iki manyetik. Hatta neredeyse hemen hemen aynı gitar fiyatına denk geliyor. Bu arada bahsetmediğim bir şey var mı diye bakıyorum. Manyetikler, köprü, çalım rahatlığı, cam kısmı.
Hmm, sevmek için gel.
Hmm. Neyse, benden bu kadar. Abone olup beğenip yorumlar, yorum atarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Ben şu diğer gitarı da bir göstereyim. Bu arada şu mikrofondan bir şu akustik rezonansını dinletmek istiyorum. Ki bir de şöyle derler, Floyd Rose'suz gitar her zaman sustain'i daha fazladır derler. Ama bence burada biraz ağaç farkı ya da bu kavrulmuş ağaç farkı bence kesinlikle burada ortaya çıkıyor. Neyse, benden bu kadar. Hoşça kalın.